Sun Tzu'nun strateji anlayışında en önemli kavramlardan biri, savaşmadan kazanmaktır. Ona göre gerçek başarı, düşmanı açıkça yenmekten değil, savaşı hiç başlatmadan amaca ulaşmaktır. Çünkü savaş, her zaman yıkım, kayıp ve belirsizlik getirir. İşte bu yüzden en üstün stratejist, çatışmayı engelleyen, rakibini kendi iradesiyle teslim olmaya zorlayan kişidir. Sun Tzu, savaş sanatında en büyük zafer, savaşmadan kazanılan zaferdir derken aslında güç ve zeka dengesi üzerinde durur. Bir düşmanla doğrudan mücadele etmek en son çaredir. Öncelikle düşmanın zayıflıklarını, motivasyonunu, moralini ve kaynaklarını analiz ederek saldırıyı önlemenin yolları aranmalıdır. Bu strateji sadece fiziksel güç kullanma değil, psikolojik ve diplomatik üstünlük kurmayı da gerektirir. Görünmeyen zaferler, yani savaş meydanında değil, planlama masasında ve akıllarda kazanılan zaferler en kalıcı olandır. Çünkü düşman bu tür zaferlerde kendini yenilmiş bile hissetmeden teslim olabilir. Bu sayede hem kaynaklar korunur hem de yıkım önlenir. Sonuç olarak Sun Tzu'nun stratejisi bize öğretir ki, gerçek güç mücadele alanında göstermekten çok çatışmayı baştan önleyebilmektir. Bu sadece savaşta değil, iş hayatında, kişisel ilişkilerde ve günlük hayatta da geçerlidir. Çünkü en büyük zafer, savaşmaya ihtiyaç bırakmayacak bir üstünlük kurmaktır.